Merhabalar, ben Ayşe Özkan Korkmaz. Sonsuzluk Kavşağında Bütün Bir Hayat isimli hikayemi seslendireceğim. Tren garından bindiği minibüs onu köy kavşağında indirmişti. Tam olarak 2 saat 24 dakikadır o kavşakta öylece duruyordu. Babasının vefatının ardından ilk kez köye ayak basıyordu. 10 koca yıl geçmişti üzerinden. Oysa sadece dün gibiydi her şey. Bütün bir çocukluğu, ilk gençliği ve hatıralarımda kalan tek güzel şey olarak tanımladığı Hacer ninesi. Köye doğru birkaç adım atsa küçük Gülsenem'le karşılaşacakmış gibi bir his doğdu içine. Fatma'dan yediği dayaklardan kaçmaya çalışan küçük Gülsenem. Üvey kelimesiyle tamlansa bile anne sözcüğünü kullanmak Fatma için uygun olmazdı. Gülsenem'in babası Hamdi, kızı çok küçük yaşta öksüz kalınca akrabalarının ön ayak olmasıyla Fatma ile evlenmişti. Sinir hastası olduğuna dair köyde çokça dedikodusu yapılan Fatma, tüm dualarına rağmen Hamdi'ye bir çocuk verememişti. O yüzden ayrı bir sevmezdi Gülsenem'i. Uğursuz derdi, çirkin derdi. Gün aşırı işittiği hakaretlerden yorgun düşen Gülsenem'in tek sığınağı Hacer Nine'ydi. Birkaç ev yanda yaşayan Hacer Nine, etliye sütlüye karışmayan, adeta kayıtsızlık abidesi olan köy halkına nispetle dağ gibi savunurdu Gülsenem'i. Köydeki tek okumuş insandı. Köy enstitüleri ilk açıldığı dönemde Kurtuluş Savaşı'nın madalyalı kahramanlarından olan babası Gazi Ferit Bey'in teşviğiyle öğretmen çıkmış, yıllarca Anadolu'da dağ tepe dolaşıp çocukların okumasını sağlamıştı. Yaşlanınca baba ocağına dönen Hacer Nine, Gülsenem için adeta koruyucu bir melekti. Hamdi ile Fatma tarlada çalışırken Gülsenem Hacer ninesinin evine kaçar, birlikte ders çalışırlardı. Akşam olunca da babası ve Fatma gelmeden Hacer ninenin yaptığı yemeği alıp eve geri dönerdi. Evet, yemek yapmak Gülsenem'in göreviydi. Ama koruyucu melek Hacer nine, Gülsenemler için ayrı bir tencere yemek yapar, giderken de al kızım bunları, kızmasınlar sana derdi. Ama kızarlardı. Gülsenem artık neden kızdıklarını düşünmekten vazgeçmişti. Yağmurun yağması, güneşin yakması, sobanın tütmesi, kardan yolların tıkanması, hepsi ne de olsa Gülsenem'in suçuydu. İlkokuldan sonra Gülsenem'i okutmamışlardı. Ama Hacer Nine'nin yardımlarıyla ortaokulu dışarıdan bitirmiş, sonra da yatılı lise sınavlarına hazırlanmaya başlamıştı. En büyük hayali sağlık meslek lisesini kazanarak babası ve Fatma'nın olmadığı bir yerde okumaktı. Sınava giriş belgesi geldiğinde ben sınava giremem ki, babam duyunca çok kızar diye ağlamıştı.
Kağıdı Gülsenem'in elinden alan Hacer nine, "Gel bakayım arkamdan" diye evden çıkmış, bir yandan da "Hamdi, bakıver bana bir" diye tarlaya doğru bağırmıştı. Kanter içinde koşan Hamdi ve Fatma, Hacer'in arkasına sinmiş Gülsenem'i görünce "Ne oldu, bir şey mi yaptı bu hayırsız kız" diye sormuştu Fatma. "Hayırsız sensin, konuşturtma beni şimdi" diye çıkışmıştı Fatma'ya Hacer nene. Sonra her şeyi anlatmıştı. Gülsenem'in dışarıdan ortaokulu bitirdiğini, çok çalışkan ve zeki bir kız olduğunu ve şimdi de yatılı okumak için devletin sınavlarına gireceğini. Hamdi ama diye ağzını açacak olduğunda da susturmuştu onu. "Ben okutacağım Gülsenem'i, sen karışma yeter" demişti Hacer nene. Hamdi bir iki mırın kırın etmiş, akşam Fatma ile konuşmuş, en sonunda da kabul etmişti karışmamayı. Fatma, "Bizden habersiz ne işler karıştırmış, bacaksıza bak" diye kızın üstüne yürümeye kalksa da Hacer ninenin gazabından korkan Hamdi durdurmuştu onu. Hayatında ilk kez babası Fatma'ya engel olmuştu. Sınavlardan sonra 5 uzun ay boyunca sonuçları bekleyen Gülsenem bu sürede tarla ve yemek ikilisi arasında koşturmuş durmuş, arada Hacer ninesinin yanına kaçarak birlikte hayaller kurmuştu. Bu dünyada Gülsenem'in saçını tek okşayan kişi Hacer nineydi. Belki binlerce manevi çocuğu olduğundan hiç evlenmemiş, çocuk sahibi de olmamıştı. Tüm çocuklar benim çocuklarım derdi. Siz hep gülümseyin bana yeter. Emekli olalı 14 yıldan fazla geçmesine rağmen hala her gün öbek öbek mektup gelirdi Hacer nineye ve Hacer nine her birini satır satır okuyarak mutluluk gözyaşları dökerdi. Bir öğleden sonra bekledikleri sonuç kağıdı gelmiş ve Gülsenem hep hayalini kurduğu sağlık meslek lisesini kazandığını öğrenmişti. O akşam Hacer ninesi, babası ve Fatma hep birlikte çardakta yemişlerdi yemeklerini. Yemekten sonra Gülsenem'in uyuması için içeriye göndermişlerdi. Zaman zaman yükselen seslerin gölgesinde aya bakarak hayaller aleminin en güzel rüyalarına dalmıştı Gülsenem o gece. Ertesi gün Hacer ninesi onu elinden tutup şehre alışverişe götürerek okulda ihtiyacı olacak her şeyi tek tek satın almıştı. Sonra da bir pastanede karşılıklı limonata içmişlerdi. "Bakma ben kızıyorum, söyleniyorum babana ama sen yine de küsme sakın" demişti Hacer ninesi. Ne gördüyse onu yapıyor. Onu da kimse sevmemiş ki. Bilmiyor nasıl davranması gerektiğini.
Ve bir sabah Gülsenem, Hacer ninesiyle vedalaşıp kendisini şehre indirecek minibüse binmişti babasıyla birlikte. Hayatında ilk kez babasıyla. Babası bir şeyler söylemek için ağzını açıyor ama sonra susuyordu. Sessiz geçen birkaç saatlik yolculuğun ardından tren garına gelmişler ve babası kızına sarılarak "Allah'a ısmarladık Gülsenem" demişti. 15 yıllık hayatında babasının ilk kez kendisine sarıldığını gören Gülsenem arkasını döner dönmez ağlamaya başlamış ama trene bindikten sonra kafasını kaldırıp bir daha da dışarıya bakmamıştı. Bu onu son görüşü olmuştu. Babasının imzaladığı ve muhtarın onayladığı kağıtla okula kaydını yaptırmış, sonrasında tatillerde bile eve gitmemişti. Öğretmenleri aracılığıyla bir hastanede staj yaparak yatılı okulda kalmaya devam edebilmişti. Köy ile tek bağlantısı Hacer Nine'ye yazdığı mektuplardı. "Gelmiyorum diye kızma bana Hacer Nine" diye yazmıştı mektuplardan birisinde. "Sen affet dedin ama ben edemiyorum. Sadece seni çok özledim." Lise sona geçtiği sene Hacer Nine onu ziyarete gelmiş, birlikte birkaç gün geçirerek hasret gidermişlerdi. Üniversite için İstanbul'a gittiğinde ise Hacer Nine'nin vefat haberini almıştı. Son mektubuna köyün muhtarı yanıt vermiş, Hacer Nine'nin bu dünyadan göçtüğünü yazmıştı. Üniversitenin ikinci yılında da aynı muhtar babasının vefat ettiğini haber vermişti Gülsenem'e. Felaket tellalcısı muhtarın mektubunu okuyunca bir damla yaş düşmüştü Gülsenem'in gözünden. Babası için mi yoksa kendisinden esirgenen çocukluğu için miydi o yaş, emin olamıyordu. Babasının vefatının üzerinden 10 yıl, Hacer Nine'nin vefatının üzerinden ise 11 yıl geçmişti. Artık üniversite hastanelerinden birinde başhemşire olarak çalışıyor, işini büyük bir sevgiyle yapıyordu. O gün ağlayarak trene binen küçük Gülsenem, bir daha buraya asla gelmeyeceğim diye bir söz vermişti kendisine. Ama işte şimdi oradaydı. Köyün kavşağında öylece duruyordu. Bir yanı köye girmek istiyor, diğer yanı ise ne yapıyorsun burada, dön git evine diyordu. Köye doğru birkaç adım atsa küçük Gülsenem'le karşılaşacakmış gibi bir his doğdu içine. Kendisine doğru koşan bir kız çocuğu gördü. Hemen arkasında ise onu yakalayarak sevgiyle kucaklayan bir adam. "Baba" diye sarıldı küçük kız adamın boynuna. Gülüşerek köyün içine doğru gözden kayboldular.